Merhaba. Hepinize güzel bir gün diler, saygılar sunarım. Muhalefet partileri, altı muhalefet partisi, daha doğrusu muhalefet koalisyonu diyelim, ikinci toplantısını yapıyor. İkinci toplantı Deva Partisi Genel Merkezi'nde Ali Babacan ev sahipliği yapıyor. İlk toplantı biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi ev sahipliğinde yapılmıştı. Zannediyorum bir sırayla gidiyorlar. O ilk toplantının sonunda 12 Mart'ta bir bildirge çıkmıştı biliyorsunuz şu. Güçlendirilmiş parlementer sistem. O ilk toplantının sonunda liderler, altı lider de herhangi bir açıklama yapmamışlardı toplandıkları dışında. Ve ondan bir süre sonra da redaksiyonu yapılmış vaziyette bu güçlendirilmiş parlementer sistem belgesi çıktı. Şimdi 27 Mart toplantısından sonra da böyle bir belge çıkacak mı? Ve şuradaki sıraya bakacak olursak, yani Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, İyi Parti ve Saadet Partisi. Eğer bu altılı birlik bozulmazsa ve bir sonraki toplantı yapılacaksa bu toplantının şimdiden Demokrat Parti ev sahipliğinde yapılacağını söyleyebiliriz. Bakalım bu toplantıdan ne çıkacak? Bakalım bu toplantıdan meram edilen çıkacak mı? Meram edilen nedir? Ali Babacan toplantının ev sahibi bir süredir diyor ki bunları sizlerle paylaşıyoruz. Bir süredir diyor ki ya sadece iktidarı ele geçirmek yetmez. İktidardan sonra biz ne yapacağız? Eğer ele geçirirsek ne yapacağız? Bu güçlendirilmiş parlementer sisteme nasıl geçeceğiz? Oraya geçene kadar nasıl yöneteceğiz Türkiye'yi bir koalisyon hükümeti olarak? Bunun diyor şimdiden yol haritasını çıkaralım. Bunun şimdiden programını yapalım. Kimin nerede, yani isim isim olmasa bile hangi pozisyonda nasıl isimlerin olacağını biz şimdiden saptayalım. Sonra seçilen kişi, yani hani muhalefetin adayı, daha bilmiyoruz kim olacağını bilmiyoruz ama kimse o seçilirse güçlendirilmiş parlementer sisteme geçilene kadar bir ikinci Erdoğan'a dönüşmesin. O da bir tek adam yönetimine, çünkü mevcut anayasayla yönetecek ya, o da bir tek adam yönetimine çevirmesin ülkeyi. Bu filmi tekrar görmeyelim. Şimdi bunun bir mantığı var. Kendi içinde bir mantığı var. Yani ne yapacağımız belli olsun diyor. Ne yapacağımız belli olsun. Nasıl Erdoğan muhalefet partilerine göre gücü kötüye kullanıyorsa biz de kötüye kullanacak birini getirmeyelim. Çünkü güç işte şey yapıyor biliyorsunuz, güç çürütüyor diye böyle bir şey var biliyorsunuz. Yani fazla güç, mutlak güç mutlaka yozlaştırıyor diye böyle bir İngiliz siyasetçisinin lafı var. Hani çok uzunca bir süredir herhalde dünyanın bütün ülkelerinde kullanılıyor. Zaten hani diyelim ki seçimi kazandı muhalefet, Anayasal değişikliği yapmak için gerekli, anayasa değişikliğini mecliste yapmak için gerekli 400 milletvekili ya da referanduma götürmek için gerekli 360 milletvekilini kazanacağının bir garantisi de yok. Hükümetin seçim yasaları, yani seçim yasasındaki değişiklikler, özür dilerim, seçim yasasındaki değişikliklerinin bir amacı da muhalefetin işini zorlaştırmak, ittifakı bölmek, bir muhalefet koalisyonu oluşmasını engellemek. Yani bütün şeyler bunu gösteriyor, işaretler zaten bunu gösteriyor. Giderek zorlaşıyor o iş. Ama işte daha çok da bu altılı muhalefet koalisyonundaki küçük partiler. Küçük partiler derken alınıyorlar ama küçük partiler derken hani oy oranı küçük partiler, oy oranı düşük partiler demek istiyoruz. Yoksa herkesin siyasi görüşü kendisine, ona bir saygısızlık anlamı taşımıyor bu. Taşımıyor. <clears throat> Gerek iktidar cephesinde, özür dilerim, gerekse muhalefet cephesinde. Şimdi bu dediğim gibi kendi içinde bir mantığı olan şey, yani ne yapacağımızı bilelim diye. Ama bu acaba, yani siyaset kulislerinde konuşulan şu. Acaba bu muhalefet partilerinin birinci görevini engelliyor mu? Onun gölgede kalmasını mı sağlıyor? Birinci görev ne? Birinci görev değil mi? Kendilerine göre iktidarı devirmek. Yani seçimde Tayyip Erdoğan ve Adalet Kalkınma Partisi iktidarını devirip yerine işte kendilerinin geçmesi. Bunu acaba bu hedefe erteliyor mu? Yani hedefin bir sonraki adımına fazla mı şey yapılıyor, önem veriliyor? Bugünkü perspektif, bugünkü bakış açısı kaçırılıyor mu diye bir şey var, bir eleştiri var. Bunu da ciddiye almak lazım. Bu çünkü gerçekten önemli. Şimdi herkes diyor ki aday belli olmadan çok zor. Hatta Metropol anketi de bunu söylüyor en son. İşte adayın belli olması esas belirleyecek diye. Fakat öbür taraftan şöyle bir de açmaz var. Muhalefet partilerinin açmazı var. Bu adayı biz söylediğimiz anda birincisi iktidar bütün gücünü o adayı yıpratmaya verecek. Her kim olursa. İkincisi bu acaba muhalefet koalisyonu içinde çatlaklara yol açar mı süreç içinde? Kolay değil. 14-15 ay var daha seçime. Az yok. Yani 2-3 aylık bir süreç yok. Bayağı uzun bir şey var. Ekonomik kriz bu arada derinleşiyor fakat hükümet artık tamamen hani enflasyonla mücadele filan bunların cari açık bunların ucunu bırakmış, tamamen seçim ekonomisine geçmek şeyinde. Yani bir yandan Et ve Süt Kurumu mesela kuyruklar uzun diye zam yapıyor. Ertesi gün Cumhurbaşkanı çıkıyor, biz Et ve Süt Kurumu'ndan vatandaşa et dağıtacağız diyor. Şimdi dağıtsın güzel, yani vatandaş et yesin tabii de Hangi kaynaktan dağıtacak? Ha, matbaa, darphane para basacak. Banknot matbaası Merkez Bankası'nın para basacak. Karşılığı var mı yok mu aldırmadan basacak. Bu asgari ücretin bir daha artırılması da bundan. Yani milletin cebine kağıt para doldurulacak ama o kağıt parayla neyi ne kadar alacaksınız o belli değil. O belli değil. Fox TV'de haber bülteninde bir haber vardı. Bu hani haller var ya, yani sebze halleri filan. Yani bu girdilerle diyorlar artık öyle tek rakamlı fiyatlar sebzede meyvede mümkün değil. Yani zaten hayvani ürünlerde işte et, süt, peynir, yumurta buralarda zaten aldı başını gitti. Yani vatandaş sebze meyve yiyordu, o da şimdi sıkıntıya düştü gibi bir durum var ortada. Yani ülkenin cumhurbaşkanı işte çıkıyor, merak etmeyin hiçbir ithal sorunumuz yok diyor. İthal sorunu buğdayda, ayçiçekte. Yani Rusya'dan, Ukrayna'dan alıyorduk ya, hani merak etmeyin biz tarım politikasıyla daha çok üretebiliriz demiyor. Diyor ki şimdi de Kazakistan, Amerika, Kanada oralardan alırız, merak etmeyin. Bu duruma gelmiş durumdayız. Her şey seçim için, seçimi kazanmak için böyle bir duruma gelmiş durumdayız. Bu arada Ankara'nın siyaset kulisinde bana kalırsa çoğu Adalet Kalkınma Partisi tarafından kulislere sızdırılan bir takım haberler ya da işte sızıntı bilgiler görülmeye başladı. Bu son 1-2 gün içinde. Nedir bunlar? Efendim bir baskın erken seçime gider mi hükümet? Yani işte ne bileyim her şeyi bedava dağıtıp işte eti, sütü, bilmem her şeyi asgari ücrete zam yapıp cebine kağıt para doldurup yani kağıt para diye vurguluyorum, hani paranın değersizliği için değil, artık bir alım gücü kalmadığı için. Ya bakın 50 kuruş bozuk para, 50 kuruş kaç liraya üretiliyor biliyor musunuz? Neredeyse 1,5 liraya, 1 lira 47 kuruşa. Çünkü metalin değeri daha fazla. Yani bozuk paranın hurda metal değeri kendisinden daha fazla. O yüzden bozuk para basmayı yavaşlattı artık Merkez Bankası. Neden? Çünkü pek çok kötü niyetli kişi bunu alıp hani hurda olarak eritse daha fazla para kazanacak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani bu yüzden onu yavaşlattılar. Paranın değeri o derece düşmüş vaziyette. Ve bunu da şimdi bir söylem değişikliğiyle sanki hayat pahalılığı yani hükümetin ekonomik politikalarıyla ortaya çıkmış bir şey değil de böyle uzaydan bir hayat pahalılığı göndermişler bize ya da dış güçler bir hayat pahalılığı göndermişler. Biz onun sonuçlarıyla uğraşıyoruz. Ya böyle bir şey yok. İzlenen yanlış politikalarla bu hayat pahalılığı, bu geçim sıkıntısı ortaya çıktı. Yani bu tür çarpıtmalar var. Bir başka çarpıtma, efendim Erdoğan acaba Aday olmayabilir miymiş? Ya gerçekten bunu hani bir <laughs> aklı başında bir insanın şu andaki duruma göre yani bunun üzerine senaryolar kurması için hakikaten siyasi dinamiklerden habersiz olması lazım. Ya da başka işte hani kendinden söz ettirme falan gibi niyetlere sahip olması lazım. Bütün bu yaşadıklarımız, seçim yasasındaki değişikliklerden aklınıza ne geliyorsa her şey Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini Erdoğan başkanlığında sürdürmek için arkadaşlar. Yani bu o kadar açık ki. Yani burada çıkıp Erdoğan bir başkasına aday gösterecek falan. Ya gerçekten hani benim hiçbir inanasım yok bu tür söylentilere ve bu tür söylentilerin de doğrudan kafa karıştırmak, tam da işte bu dedik ya muhalefet ikinci defa toplanıyor. Bu toplantılarda kafa karışıklığına yol açmak, hedef saptırmak için bir takım dezenformasyon bilgileri, bir takım propaganda bilgileri olduğu kanısındayım. Belki yanılıyorumdur ama bu tür şeylerin hani bu kadar yıldan sonra biraz kokusunu almaya başladık. Bakalım tıpkı muhalefetin ilk toplantısından bu güçlendirilmiş parlementer sistem belgesinin çıkmış olduğu gibi acaba ikinci toplantıdan da böyle bir belge çıkacak mı? Bir yol haritası çıkacak mı? Bakalım ondan sonra nereye doğru evrilir artık işler? Bir üçüncü toplantı yapılacak mı? Bu belgeden görüldüğü kadar Demokrat Parti'nin ev sahipliğinde. Biz gelişmeleri elimize yeni bilgiler geçtikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.